Merhabalar arkadaşlar. Bu sefer karşınıza karışık kitabıyla geldim. Yazarımız İçimdeki Müzik kitabının yazarından. Yayın evi Genç Timaş ve iki yüz seksen sayfa arkadaşlar. Kitabımızın konusuna gelince Isabella'nın babası siyahi, annesi de beyaz olduğu için melez bir çocuk arkadaşlar. Ve Isabella böyle diğer çocuklar tarafından fazlasıyla yadırgandığı için üzgün, üzgün bir çocuk. Ve bu yüzden ayrıyeten Isabella tam on bir yaşına geldiğinde annesiyle babası ayrılıyor. Bu yüzden daha da çok üzülüyor ve bunun sebebinin kendinden olduğunu düşünüyor. Yani çok saçma bir şey bence bu. Yani neden kendinden olsun ki? Neyse, oralara girmiyorum. Ve en sonunda Isabella tamamıyla ikiye bölünmüş oluyor. Bir hafta annesinde, bir hafta babasında kalıyor. Yani bu ne demek? Tamamıyla iki kişi oluyor. Yani bir yandan bir hafta boyunca babasının istediği gibi ve babasının eşinin istediği gibi oluyor. Öyle bir odada yaşıyor. Öyle kurallara uyuyor. Öteki haftada tamamıyla annesinin ve onun kocasının istediği gibi hayat yaşıyor. Onun kurallarına uyuyor. Yani Isabella tamamıyla iki kimliğe düştüğünü düşünüyor. Yani iki kimliğinin olduğunu düşünüyor ve artık kendisinin kim olduğunu, nasıl biri olduğunu bile artık yadırgar oluyor yani. Ben nasıl biriyim, yani ben kime aitim diye düşünmeye başlıyor. Ve tam bu sırada Isabella ırkçı bir saldırıya uğruyor polisler tarafından. Abisi, yani babasının eşinden olan abisi ile beraber e, piyano salonuna giderken piyano çalmak için bir yarışma oluyor. Isabella oraya giderken polisler önlerini durduruyor ve ab-, abisinin bir banka soygunu yaptığını düşündüklerini söylüyorlar. Onu tutukluyorlar. Bir anda da Isabella annesini araması gerektiğini düşünürken tam elini cebine atarken onu vuruyorlar. Neden si-, silah varmış? on bir yaşındaki çocuğun nasıl bir silah olabilir? Bu da ayrı bir mesele. Çok saçma bir şey ki zaten böyle şeyler yaşanıyor hala. Arkadaşlar ve Isabella'yı vuruyorlar. Onun o anda gururu böyle mahvoluyor. En sonunda yani kendini çok kötü hissediyor ve diğer siyahi, siyah olan arkadaşlarına da böyle şeyler yapıyorlar. Mesela dolaplarında idam düğümü koyuyorlar, ediyorlar filan. Isabella böyle oldukça daha da sinirleniyor arkadaşlar ve sonunda Isabella paramparça oluyor. Yani çok fazlasıyla üzülüyor. Psikolojisi harap oluyor arkadaşlar. İşte böyle melez bir çocuğun hayatını anlatıyor. Arkadaşlar şöyle içini de göstereyim. Arkadaşlar ben bu kitabı çok sevdim. Biraz duygusal bir kitap. O yüzden yanınızda bolcana ağla-, ağlayacaksınız. Peçete bulundurun arkadaşlar. Ve ben bunu çok sevdim. Herkese tavsiyem arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.